Ne? Babam. Mehmet Yılmaz Bedestani, baba adı Ahmet, Kayseri bin dokuz yüz otuz dört doğum tarihi, diplom numarası, mühendis. That's my dad. Merhaba, ismim Erhan Bedestani, kırk iki yaşındayım. New Jersey'de doğdum, büyüdüm. Annem babam ikisi Kayseri'den. Babam Mehmet Bedestani, annem Sadiye Buçukoğlu. Oğlum var on üç yaşında, Brandon, Mehmet orta ismim Bedestani. Kardeşim de var, abim Ahmet, benden on bir yaş büyük. İşte Kayseri'ye tatile biz her yıl geliyoruz. Benim mesleğim Amerikan ordusunda yarbayım. yirmi bir senedir görevliyim Amerikan ordusunda, Kara Kuvvetleri'nde. Babam Kayseri Lisesi'nden mezun elli üç, elli dört senesinde. Mezun olduktan sonra babam İstanbul Teknik Üniversitesi'nde mühendislik okudu. Mezun oldu. altmış bir veya altmış iki senesinde Türk Devleti'nden burs kazandı. Amerika'ya gitti. Masters'ını yapmaya, yani yüksek tahsil. İşte altmış ikide gitti. İki sene falan orada öğrenci olarak Oklahoma Üniversitesi'nde, Norman, Oklahoma'da e, bitirdi. Tekrar Türkiye'ye döndü. Yani ilk Amerika'ya gidiş, yani Bedestani sülaleden odur. Babam e, mühendisti. Ondan sonra şey, e, masters'ını bitirdikten sonra tekrar Türkiye'ye döndü. E, hem askerliğini yaptı, evlendi. Bu altmış beş altmış altı yılları e, ve hizmetini memlekete yapmaya başladı. Ankara Karayolları'nda e, çalışmaya başladı. O sürede annemle evlendi, Sadiye ile. E, bin dokuz yüz altmış sekiz senesi şimdi olmuştur. E, altmış dokuzda da e, abim Ahmet doğdu. O sıra düşündüler ki belki Amerika'ya gidelim birkaç sene.
Ondan sonra tekrar Türkiye'ye döneriz. yetmiş iki senesinde e, Amerika'ya taşındılar. Kardeşim o zaman e, Ahmet o zaman iki buçuk yaşında, üç gibiydi. Bu sefer ailece olarak e, Bedestani sülale, Mehmet, Sadiye, abim Ahmet, e, Flushing, Queens'e yerleştiler. Yani New York'un bir kasabası, New York şehrinin bir kasabası. Orada da babam iş bulmuştu. Büyük bir mühendis firmayla, Abasco dedikleri. Onun da merkezi New York şehirdeydi. So babam işte Flushing, Queens'ten New York şehre gidiyordu her gün iş için. İşte insanları çok sıcak buldu. Her zaman e, yani iyi niyetli gördü Amerikalıları. E, kendisi de tabii yani memleketi Kayseri'yi çok özledi. Ama böyle bir e, nasıl diyeyim bir vazife halinde ben buraya gittim öğrenci olarak e, vazifemi dolduracağım, iyi öğrenci olarak e, bitireceğim. Yani o düşüncedeydi. İşte öyle bir zorluk çekmedi ilk gidişinde. E, sonra annemle, abimle New York'a gittiğinde, e, gene gittiklerinde o zaman babam e, yeşil kart temin edip de gitmişti. So uh, onun gibi e, mühendis, doktor ihtiyaç gerekiyordu Amerika'da. Onun için vizayı kolay aldılar. E, green card gittiler. O zaman da zorluk çekmemişti. İşi vardı hazır. E, bir Türk ortamı da vardı orada. Onun gibi Kayseri Lisesi'nden mezun olanlar, daha önceden belki gitmiş olanlar da vardı. Yani bir ortama girdi, işi de hazırdı. Onun için fazla bir zorluk da çekmedi. Amerika'da oldukça açık bir yer. Yani yurt dışından gelenler, e, yani nasıl diyeyim, alışmışlardır. So öyle bir zorluk çekmedi babam. Bir tanesini çok iyi tanıyorum çünkü en çok onlarla görüşüyorduk. Ee, Ömer Turnacıoğlu, Doktor Ömer Turnacıoğlu. Ee, Doktor Turnacıoğlu Kayseri Lisesi'nden de mezun. Ee, babamdan belki bir beş veya on sene daha büyük. Ee, esasında anne tarafımı daha iyi tanıyordu Buçukoğullarından.
Hı hı.
Annem tarafı Buçukoğlu, onlar da Kayseri'den. Um, New Jersey'deki bizim bulunduğumuz eyalette, çünkü bin dokuz yüz seksende annem, kardeşim, e, babam dediler ki biz artık apartmanda yaşamak istemiyoruz. Bir beş sene daha falan kalmayı düşünüyoruz Türkiye'de. E, dediler ki biz New Jersey'ye taşınalım. New Jersey, New York'un güneyinde bir eyalet. Trenle gidip geliniyor oradan şehre. Onlar işte kırk beş dakika uzaklığında New Jersey'de bir suburb, kasabaya taşındılar. Babam da trenle gidip geldi işe. Ben orada doğdum bin dokuz yüz seksende.
E, Doktor Turnacıoğlu da New, New Jersey'de yaşıyordu. New Brunswick. Bizden belki bir on beş dakika e, kuzeyde. So onun hanımı çocuklarıyla e, hafta sonlarımı veyahut da önemli günlerde, yılbaşında falan buluşuyorduk, yemek veriliyordu. Um, onları tanıyorum. Onların evini de işte birçok Türkler orada New Jersey'de, New York'ta, e, Pennsylvania'daki bulunan Türkler hep orada toplanıyordu böyle önemli günlerde. E, çocukların liseden mezun olunca veyahut da yüksek bir tahsille bitirince herkes bir araya gelip e, e, yani e, kutluyorlardı bu çeşitli başarıları. Um, onu hatırlıyorum. Tabii zaman gittik, geçtik de e, ben şimdi like doksan senelerini diyorum. E, ben şimdi on üç on dört yaşındayım, orta mektep zamanında. O, o çevre azıcık dağılmaya başladı. Çünkü artık herkes kendi ayağının üzerinde yani kalabiliyordu Amerika'da. Çözmüşler, iş sahibi oluyorlar. Zaten meslek sahibilerdi. Çocukları da büyüdü. Um, so daha çok böyle herkes kendi aile üzerine ondan sonra emeğini vermeye başladı. Yani tamamen dağılmadı ama eskisi gibi fazla bir e, nasıl diyeyim, e, özel günlerde böyle buluşup e, bir araya gelmek e, azallaştı e, o zaman ve öyle devam etti. Kimse şimdi Florida'da yaşıyor, bazıları hala New Jersey'de ama o çevre azıcık e, dağıldı şimdi. Türkçem azıcık gevşiyor tabii e, zamanla. E, ana dil Türkçeydi. Yani evin içinde ilk konuştuğum lisan Türkçeydi. iki üç yaşında yavaş yavaş İngilizceye öğrenmeye başladım. Aa, ama annem babam her zaman evin içinde e, Türkçe konuşacağız e, diye böyle bir kural koymuşlardı. Yani kural gibi değil de böyle anladık. Evin içinde herkes Türkçe konuşuyordu. Um, ve tahmin ediyorum onlar bildiler ki bütün gün İngilizce arkadaşlarla okulda, en azından evin içinde böyle bir e, you know, baskı yapmazsak Türkçe konuşacağız diye e, unuturuz. Yani kesin ben ve abim o zaman öğrenmeyiz lisanı. Bunun da önemi çünkü yazları Türkiye'ye geldiğimizde teyzelerimizle, amcalarımızla, kuzenlerimizle iyi geçinmek için lisan önemlidir.
Bizim gibi Amerika'da doğan, büyüyen veya genç yaşta giden Türkler, lisanı öğrenmeyenler yazları Türkiye'ye geldiklerinde sıkılıyorlardı. Um, ve onun üzerine fazla bir daha gitmediler. Ben ve kardeşim Ahmet, e, Türkçeyi anladığımız için, konuşabildiğimiz için tahmin ediyorum daha fazla eğlendik biz burada. Yani e, ailelerimizle burada çok daha iyi geçindik. Ondan sonra e, nasıl diyeyim, lisan bir köprüdür bir kültüre falan. O imkanı annem babam bize verdi. Ve devam ediyor. Yani ben annemle sürekli evde hala Türkçe konuşmaya çalışıyorum. Oğlum Brandon on üç yaşında. İşte evde de Türkçe konuşuyoruz. Kendisi belki İngilizce olarak cevap veriyor ama gayet güzel Türkçe anlıyor. O da şimdi yazın benimle burada. Kayseri'yi de iyi tanır. Son üç yaz üst üste geldik biz buraya. Ondan daha önceden de gelmişti Türkiye'ye çok da. E, lisanı çok iyi biliyor. Şimdi azıcık çekingen, fazla konuşmuyor ama e, e, genç ortamda yavaş yavaş açılıyor dili. Yani Türkçe bilmek önemlidir. E, neden? Bizim kültürümüz sonuçta. Annem babamız Türkiye'den, yani benim annem babam Türkiye'den geldi. Brandon'ın işte yani bir kökü, yüzde elli kökü buradan Kayseri'den, Türkiye'den. E, lisan bilmesi önemlidir. Um, hem de büyüdükçe anlaması gerekiyor ki hayatta, dünyada birçok yani memleketler var, kültürler var, lisanlar var. Hepsi değişiktir, değişiktir. Bir tanesi öbüründen iyi kötü diye bir şey yok. Just değişik. Um, I think Brandon bunu Türkiye'ye geldikçe anladı, görüyor. Uh, dünya karşı uh, bakışı diğer çocuklardan değişiktir. Um, artık çocuklar yurt dışına gidip geliyorlar. Ama Türkiye azıcık değişik değil mi? Um, Kanada'ya gidenler oluyor, Meksika'ya gidenler oluyor Amerika'dan. Belki Fransa'ya gidenler de oluyor. Ama Brandon Türkiye'ye sık sık geldiği için daha derin bir bilgisi var. Ondan sonra kültürden de daha böyle derin bir bilgisi var. Bunun avantajı var. Ben de kesinlikle avantajını gördüm. Şeyde çalışmakla. Benim mesleğim subay. iki bin üçte Irak'ta bulunurken e, Türkiye'den çok şey geliyordu. Lojistik. Um, Türklerle birlikte ondan sonra şeyde Bağdat'ta çalışırken e, Türkçemi kullandım. Ondan sonra iki bin sekizde ve dokuzda Afganistan'da bulundum. Orada da kullandım Türkçemi. Çünkü bizim bulunduğumuz mühit e, Vardak eyaletinde e, Türkler de çalışıyordu, e, yatırım yapıyorlardı okullara, hastanelere, e, aynı zamanda da güvenlik e, şeyde konuda. Onlar da tam yan yana bizim bulunduğumuz e, şeyde, base'de, lojmanda onlar da vardı. E, orada da kullandım. Yani evet, faydasını gördüm ve hala görüyorum. Ben yani Kayseri Lisesi gibi iyi bir liseden e, mezunum Amerika'da. Ama Amerika'daki gittiğim lise şeydi, özel lise, paralı. Um, babam Allah razı olsun, o yani nasıl, zor şartlar demeyeyim yani babam da mühendisti, iyi para yapıyordu ama abim de aynı zamanda e, doktor e, şeysini yapıyordu, um, okuluna e, gidiyordu, medical school. Ben de aynı zamanda yani üniversiteye başlayacağım. Babam da bayağı bir para verdi dört sene özel liseye gitmek için. Ben de içimde doğdu ki azıcık ben de yani üniversiteye başladığımda e, nasıl yardım edebilirim diye. Esas öyle başladı. Aa, babamı fazla sıkıntıya sokmayayım. E, benim de üniversite parasını full vermekte. Düşündüm taşındım nasıl burs kazanabilirim? Yani notlarım iyiydi ama kazandığım üniversite bana bir burs vermedi. Bizim Amerika'da bir um, sistem var. Ordu, orduya girmek istersen bizim West Point diye bir okul var, oraya gidebilirsin. Öbürü R O T C, Reserve Officer Training Corps. Orada sen e, üniversiteye gidebilirsin, devlet veya sivil. E, kontrakt yazıyorsun. E, onlar üniversite paranı karşılıyorlar. Ondan sonra sen mecbur dört sene hizmet ediyorsun orduya. Yazları veya sınıf arası eğitim görüyorsun. Ben ona başvurdum. Onlar bana şey verdiler, burs verdiler. İşte üniversitenin üç senesini burslu okudum. İşte iki bin iki senesinde mezun oldum. İlk başta annem babam fazla bir şey demedi orduya gideceğim diye. Yani bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde üniversiteye başladım. Burs doksan dokuz senesinde verildi. O zaman Amerika'nın öyle yurt dışında sıcak bir bölgede bir bulunduğu olmadı. Yani Kosova'daki olaylar olmuştu. Peacekeeping mission diyorlardı. Anne babam dedi ki ne güzel yani burslu okuyacağım. Dört sene orduda bulunursun. Zaten Türk, Türk kökünde mecbur hizmet e, e, anlıyorlar. Bunu da bir avantaj olarak gördüler ilk başta.
Ama mezun olduğum sene iki bin iki. iki bin iki, e, dokuz on bir, e, dokuz on bir yani Eylül on bir iki bin bir olan hadiseyi biliyoruz. World Trade Center, ondan sonra Pentagon'da, Pennsylvania'da uçaklar biliyorsun teröristler aldı. Ondan sonra binalara saldırdılar. Ondan sonra Amerika'nın yurt dışına bakışı tamamen değişti ve terörle ondan sonra sürekli iki bin bir senesinden şimdiye kadar e, harpte. So ben bitirdim üniversite iki bin iki senesinde. O zaman Afganistan'daki harp başlamıştı. O zaman annem babam yani, yani stresin içinde değil de merak etmeye başladılar. Like, sen bir yere yurt dışına gidecek misin, gitmeyecek misin? O zaman Irak Savaşı başladı iki bin üçte. O zaman kesinlikle yurt dışına gideceğimi veya Irak'a gideceğim yani yüzde yüz bilindi. Tabii merak ettiler. Ve gittik. Um, ve you know, <laughs> annem babam ne diyecek artık? Aman Allah'a emanet ediyoruz seni. Vazifeni yap, iyi yap. Kendini göster yani. Uh, you have to be brave, you have to be strong. You have to lead from the front. Um, anne babam hep bunları bana söyledi. Biz de öyle vazifemizi uh, doldurmaya çalıştık. Um, yeah, so işte tam iki bin üç senesinde uh, Baltimore'dan ayrılacaktım. O zaman uh, bizim komando eğitimi bitirmiştim. Ranger School. O bitmişti. Ee, yeni görevim geldi. Şeye gideceksin, Almanya'ya gideceksin. Almanya'dan Bağdat'a gideceksin. İşte artık biliyoruz yani yüzde yüz gideceğim. Babam, <laughs> annem gelemedi. Orada evde vedalaştık. Babam beni şeye götürdü, Baltimore Havalimanı'na. Baltimore'dan Almanya'ya uçacaktım. Belki iki üç hafta Almanya'da kalıp oradan Bağdat'a gidecektim. İşte babam dedi vazifeni yap, iyi yap. Aa, yani aileni ondan sonra memnun et. Kitap da verdi bana. Ee, şey, Gelibolu'nun hakkında tarihinde bir kitap verdi. <laughs> Bunu oku dedi. Ee, asker ne olduğunu anla. Ondan sonra yani subay o, yani önde nasıl çarpışacağını anlarsın. Bunu oku diye. Ve okudum. Ve bana bir Ee, nasıl diyeyim? Şey verdi. Ee, inspire etti beni. Ondan sonra öylece gittik. O ilk e, iki bin üç e, Ekim iki bin üçten yok, Eylül, Ekim iki bin üçten Nisan iki bin dörde kadar şeyde bulundum, Irak'ta bulundum. E, iki bin dokuzun sonunda, iki bin onun başında tekrar döndüm Afganistan'dan. Ondan sonra tekrar gitmedim. E, cepheye gitmedim. Annem de babam da artık iyice alıştı e, you know, ordu hayatına. Şimdi yirmi bir sene oldu. Az kaldı. Ben de yavaşça emekli olmayı düşünüyorum. Yani çocuğum için böyle daha sabit bir yerde kalmak. Çünkü ordu hayatı Türk olsun, Amerikan subayı olsun, çavuş olsun fark etmez. Yani her zaman başka bir mühitte taşınmaya gerekiyor iki üç sene. Zor yani yaşam, hayat zor. Ee, Türk ordusunda olsun, Amerikan ordusunda olsun. Büyük memleketlerin ordusunda bulunmak zordur. Çocuklar için zor, anneler babalar için zor, eşler için zor. So yavaş yavaş, yavaş düşünüyorsun ki artık bunu yani bunu devam e, etmek belki eziyet olur aileme. Artık başka bir şey yapayım. Ben de artık o düşüncedeyim. Ama çabuk geçti. Ama yani sorunuza tekrar annem babam ne düşündü? <laughs> Artık alıştılar ama merak hiç yani hiçbir yaşta bir anne evladına karşı bitmez. Oh, my dad was so proud to be uh, a graduate of Kayseri Lisesi. <laughs> Her zaman bana söylerdi. Kayseri Lisesi, ben sana söyleyeyim oğlum, e, bir tek Kayseri'de değil, Türkiye'de en iyi liselerinden birisiydi. Ben sana söyleyeyim, benim oradaki e, aldığım eğitim o kadar zordu ki senin bile aldığın eğitim lisede, üniversitede bu Kayseri'de dersin derdi bana. So yeah, çok e, gurur alıyordu. Yani Türkiye, e, Kayseri'den, e, Kayseri Lisesi'nden mezun olması ve okuması ve anlatırdı yani eğitim çok ağırdı. Akşamları sürekli ders çalışıyordu ki yetiştirsin dersleri. Ve babamın anlattığı göre o yani zorlaştı, çok zorlaştı ama ondan çok daha yani iyi öğrenciler vardı anlatıyordu. Like babam gerçekten çok çalışması gerekiyordu yetiştirmek için. Ama anlatırdı yani bir tek e, Kayseri'de yani nasıl diyeyim, Kayseri Lisesi'nden mezunlar bir tek böyle Kayseri'de çalışıp da Kayseri ilerletmek değil de bütün memleketi ve yurt dışına gidenler de başarılı olanlar Kayseri Lisesi'nden başladı.
Bunu bana çok söylerdi ve çok, yani dediğim gibi gurur duyuyordu buradan mezun olması. Ee, şehre ne zaman indiysek gösterdi liseyi dışarıdan bana ama fırsat olmadı. Yani her zaman zannettim ki bir dahaki sefere geldiğimizde ineriz liseye. İşte dediğim gibi öyle düşünce azıcık yanlıştı çünkü yılbaşından sonra öldü. Geçen yaz son geldiğimizde keşke gelseydik buraya. Güzel, çok güzel. Güzel döşemişler, tarihini de anlatmışlar. Yeah. I mean, I think two, iki tane. Uh, babamın en çok böyle verdiği, nasıl diyeyim, legacy, onun Türkçesi nedir?
Miras.
Miras. Um, iki şeydi. Like, çalışacaksın. Yani bu hayatta çalışacaksın. <laughs> En basiti budur ama söylemesi kolaydır ama yapması çok zordur. Yani çalışkan olacaksın. Ee, okulda olsun, iş yerinde, ailende, yani çalışkan bir insan olacaksın. Um, so bunu bunu babam bana verdi. Annem de verdi esasında. İkisi aynı kafada. Yani çalışmazsan bir şey olmaz. Öyle derdi babam. Ondan sonra ikincisi, yani bizim değerimiz esasında e, çocuklarımızı nasıl e, e, nasıl diyeyim, how we raise our children um, to be good people, to be respectful, um, good citizens. I think this is how we are defined. You know, babam bana öyle derdi. Like, sen, senin çocukların really en önemlidir. Uh, onları nasıl yetiştirdiğin e, senin en önemli görevindir. So onu da babamdan aldım. Tabii küçükken öyle konuşmazdık ama e, baba olduktan sonra, oğlum e, doğduktan sonra daha fazla bu tip konuşmalarda babam bana şey verirdi. E, e, nasıl diyeyim? Advice. Advice'ın Türkçesi ne?
Ee, na- nasihat, öğüt.
Nasihat, <laughs> nasihat, yeah. Nasihat. So like, ya küçükken, yani orta mektep, ilkokulda, orta mektepte, üniversitede yani babamın nasihati çalışacaksın oğlum, çalışacaksın, çalışacaksın, ciddiye alacaksın. E, okulunu, işini, görevini yani orduya girdiğimde. Ee, oğlum büyüdükten sonra nasihat, you know, emeğini çocuğuna vereceksin. So, I'd say iki most important legacy odur. So, uh, and I think uh, bir gün buraya gelmek, uh, üçüncü, like, uh, nereden geldiğinin kıymetini bileceksin.
My dad really loved, uh, <laughs> he really loved Kayseri. <laughs> It's so funny. I mean, I'm crying, but it's, it's not that I'm sad. It's like I'm so proud. I'm so proud. And I'm, I'm proud to know that he came from here and uh, he made a good life. And I'm, I'm proud of all the other people uh, who studied here and who've gone on to do amazing things. <laughs> I mean, we're in the classroom now and they have models here, but uh, you have the current, um, <laughs> you know, head of the Turkish Ministry of Defense, who's a graduate from here, uh, former president of Turkey, <laughs> who's sitting right there. It's, it's amazing. It's amazing to know the caliber of people that have come uh, from this school. And uh, I'm so proud that my dad is also an alum of this school. It's, it's amazing. It's a little overwhelming um, to think of all the things that people have achieved that come from this school. I mean, Kayseri is an amazing city now. It's, it's huge. Uh, when my dad graduated in fifty-three, fifty-four, you know, it wasn't the same kind of city. Turkey's position in the world was not necessarily the same. So, you know, to make it from here to where all of these great graduates have is amazing. I think Turkey's position today is completely different. We have tons of uh, Turkish students that are in America, in the U K, in Europe, in Canada, doing wonderful things. But I think, you know, from the earlier generations, it was very unique. Um, and these graduates from this school really did amazing stuff. And they proved that an education from here uh, was, if not at the same level, better than uh, the universities that they were attending in their countries. You know, my dad would tell me that, that uh, he never really struggled when he was doing his uh, master's or really at the university because of the foundation he had from here. Um, but yeah, I think I think the other thing I get from my dad is being proud of where you come from and that you represent where you come from. I think my dad always carried that. Like, I'm Mehmet Bedestani, but I represent my family. I also represent Kayseri. So I, I kind of feel that too. So, yeah.